Bültenimizin sonuna geldik. Haber merkezinden iyi akşamlar.
İlk siparişinin yarısını Trendyol Yemek ödesin.
Gidiyor mi?
Türk Hava Yolları hava durumunu sunar.
ATV ekranlarından mutlu akşamlar. Havanın yarınki notlarıyla karşınızdayız. Önce yurdumuzla başlayalım. İstanbul'da yarın parçalı bulutlu bir hava var. En yüksek sıcaklık 17 derece. Ankara, İzmir'de ise güneşli bir gün geçecek. En yüksek sıcaklık Ankara'da 18, İzmir'de ise 23 derece. Kars ve Adana'da ise hava parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık Kars'ta 12, Adana'da ise 28 derece olacak. Evet, yurdumuzda durum böyleydi. Şimdi dünyadaki başkentlere de bakalım birlikte. Paris yarın yağmurlu bir gün geçirecek. En yüksek sıcaklık 19 derece. Berlin'de ise hava parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık 15 derece olacak. Evet, hava durumunu aktardık. Yarın akşam tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Türk Hava Yolları hava durumunu sundu.
Kapat.
Vakıf Yatırım para piyasalarını sunar.
Para piyasalarındaki son durumla karşınızdayız. Hızlıca rakamlara bakalım. Önce Borsa İstanbul 100 Endeksi. Günü yükselişte 1522 puanla kapadı. Dolara baktığımızda yükselişte 9.53, Euro'da yükselişte 11.13 ve son olarak gram altın 551 liradan piyasalarda işlem görüyor. Para piyasalarında son rakamlar bu şekilde. Pazartesi tekrar görüşmek üzere.
Vakıf Yatırım para piyasalarını sundu.
Merhaba, kış tatilinden vazgeçemeyenler için ülkemizin en güzel kış şehirlerini derledik. Bugünkü rotamız Kars. Kars, ülkemizde her sabah güneşin ilk doğduğu ve kış aylarında karın ilk düştüğü şehir unvanına sahip. Tarihteki en eski yerleşim yerlerinden biri olan Kars'ta eski kültürlerin izlerini görmek mümkün. Özellikle UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilen Ani Harabelerini mutlaka ziyaret etmek gerekiyor. Kış sporları için Sarıkamış'ta bulunan kayak merkezi, meraklıları için bir cazibe merkezi. Sarıkamış'ta Alp Dağları'na özgü kristal kar özelliğine sahip kar bulunuyor. Özellikle snowboardçular bu kayak merkezini rotalarına dahil ediyorlar. Kış turizmiyle ünlü bir başka şehrimizde görüşmek üzere.